İş Dünyası'ndan yeniden merhabalar. Bugün sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazı zeytin ve ondan elde edilen ürün zeytinyağı sektörünün ekonomik boyutunu konuşuyor olacağız. Bu yılki üretim rekolte beklentisini ve buna bağlı olarak üretim tüketim ilişkisiyle fiyatlar nasıl şekillenecek? Diğer yanda çiftçiye verilen destekler yeterli mi sorusunun yanıtını ve organik üretimi konuşuyor olacağız. Bugün iki değerli isim bizlerle birlikte Akhisar Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Alper ALHAT ve Olivoyage Zeytinyağları üretici ve kurucusu Oya Zingal. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Oya Hanım, siz organik üretim kısmında da daha çok yer alıyorsunuz ama bu yılın genelini değerlendirecek olursak sektörel anlamda ilk beş ayı nasıl geçirdi zeytin ve zeytinyağı sektörü üretim kısmında ve iç pazarda e, belki pandemi nedeniyle talebi yetiştirebildiniz mi? Geçtiğimiz yılın ilk beş ayıyla kıyaslayacak olursak nasıldı iç pazar?
Evet, merhaba Hande Hanım. Şimdi dilerseniz bir üretim boyutu, bir de satış ve ihracat boyutu olarak ele alalım. Üretim boyutu olarak pandemiye yakalandığımızda zaten zeytin bahçelerimizin bakımları, hasatları bitmişti ve artık yeni hasat dönemine hazırlanma ve uyuma dönemine denk geldi. Bu sebeple ayrıca şunu da belirtmek isterim ki tarım sektörü dünyada pandemi sebebiyle tamamen kapanmayan sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla açık havada da çalıştığımız için biz bakımlarımı ve bahçe ilaçlamalarımızı yine yapabiliyor olduk. Bu iyi haber. Fakat satış ve pazarlama ve ihracat rakamları açısından tabii ezber bozan bir süreç oldu bizim için. Özellikle ihracat konusunda bütün dünya bir ayakta kalma, hayatta kalma savaşında ve kaygısında olduğu için hemen hemen hiç ihracat yapamadık. İç pazar satışları olarak da genellikle restoran, otel ve kafe zincirlerinin kapalı olması sebebiyle satışlarımız çok düşük gerçekleşti. Fakat buna karşılık perakende ve online satış kanalı olan arkadaşlarımızın da satışlarında bir artış olduğunu gözlemledik. Ama genele baktığımızda, büyük resme baktığımızda ilk beş aylık dönem iki bin yirmi için iki bin on dokuza kıyasla çok düşüş yazdı.
E, Oya Hanım, şunu sormak istiyorum. Özellikle bu pandemi insanları daha çok daha sağlıklı beslenmeye e, bu yönde bir farkındalığı oluşturdu. Bu gerek pandemi döneminde gerekse e, önümüzdeki süreçte satışlara yansır mı? Pandemi döneminde yansımadığını söylediniz ama.
E, pandemi döneminde esasında online e, satış kanalı olanların e, yansıdığını e, e, söylemek istiyorum. E, zaten bu sadece zeytinyağı değil, genel olarak temiz gıdaya, iyi gıdaya ulaşım ve erişim konusunun ne kadar önemli olduğunu e, bir kez daha görmüş olduk. E, daha önceden buna mesafeli duran e, tüketici kesimi eli mahkum e, bunu deneyimlemek zorunda, biraz biraz denemek, test etmek durumunda oldu. Bu da online satışlarımıza yansıdı. E, şimdi artık zeytinyağının ne kadar sağlık için önemli olduğunu, polifenollerin ne kadar önemli olduğunu e, biraz daha bizim de e, yansıtmamızla e, kişilerde böyle bir bilinç e, uyanması söz konusu. Ve ben bundan sonrası için e, temiz gıda, sağlıklı gıda, adil gıdaya özellikle erişim konusunda oluşan bu bilincin sebebiyle de zeytinyağı satışlarının, e, dürüst ve iyi zeytinyağı satışlarının artmasını bekliyorum.
Üretim-tüketim ilişkisine de bakalım. Özellikle Türkiye'yi Akdeniz çanağındaki diğer üreticiler İspanya, İtalya ve Yunanistan'la karşılaştırdığımızda kişi başı yıllık e, tüketim nedir? Üretimle karşılaştırdığımızda yüzde kaçlık pay alıyor ve biz bu ülkelere göre neredeyiz tüketim anlamında?
İtalya, İspanya ve Yunanistan'da e, yıllık tüketim rakamları kişi başı yirmi litrenin üzerinde. E, Türkiye'de e, maalesef iki litrelerde e, bu düzey. iki bin on dokuz rakamları böyle. iki bin yirmi rakamları inşallah açıklandığında daha iyi skorlar görmeyi umuyoruz. E, biz e, bunun çok gerisindeyiz. Yani iyi zeytinyağı, zeytinyağı kullanımında iyisi kötü, yani Riviera'sı, sızması, natürel birincisi iki litre olarak çok çok düşük bir zeytinyağı kullanımımız var. Ama geçmiş yıllara göre bir artış trendinde. Ee, İnşallah bundan sonra da bu bilinçle birlikte daha da artmasını bekliyoruz.
Özellikle yurt dışı ile kıyasladığımızda Türkiye ile yine aynı Akdeniz çanağındaki ülkelerde onda biri oranında tüketim noktasındayız. Kuşkusuz bu milli gelirin özellikle e, zeytinyağı fiyatlarının belli, e, yüksek olması nedeniyle e, ulaşımının da biraz e, az olması nedeni e, en önemli etkenlerden biri. Fiyat konusunda şunu da sormak istiyorum Oya Hanım. Özellikle yılın ilk beş ayında zeytinyağı fiyatlarına nasıl bir değişim oldu? Yılın geri kalanında bir artış öngörüyor musunuz?
Ee, şu anda esasında e, dediğim gibi ezber bozan bir süreç olduğu için e, fiyatlarda bir değişim olmadı. Esasında hepimiz ne yapacağımızı da biraz bilmiyoruz. E, fakat e, bir artış olmadı, bir düşüş de olmadı. Ama bundan sonraki süreç için E, kanımca tedarik zincirinin e, ne kadar kısa sürede toparlanabileceği ve bundan sonraki aylarda pandeminin seyrinin ne olacağına göre e, tekrar değerlendirmek durumunda olabilir üreticiler. E, ama e, Ekim ayında yeni hasatımız var. E, hasata kadar e, Eğer talepte bir e, artış olacaksa ki olacak gibi görünüyor, e, bence fiyatlar bu şekilde kalabilir.
Bu noktada hemen Akhisar Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alper Alhat'a da söz hakkı vermek istiyorum. Alper Bey, öncelikle hoş geldiniz diyelim. Ee, yılın ilk beş ayını üretim anlamında nasıl geçirdiniz? İç pazarda özellikle bu pandemi döneminde zeytin ve zeytinyağına olan talep arttı mı, ne dersiniz?
Şimdi önce iyi yayınlar diliyorum. Evet, biz bu pandemi döneminde Türk halkı unuttuğu kahvaltı kültürünü tekrar kazandı. Bu güzel bir şey oldu. Çünkü çocuklar evdeydi. Birçok kişi evinden çalıştı. Bu da insanları daha sağlıklı bir sektöre yöneltti. Tabii ki biz de burada zeytin ve zeytinyağı olarak hazırda bekliyorduk. Üretimimiz güzeldi. Tüketimin de güzel olmasını bekliyoruz. Az önceki konuğumuzun da anlattığı gibi yurt dışındaki kişi başı yirmi kilogram bu noktalarda bizim e, tüketimimizin iki litrelerde olması gayet çok e, kötü bir sonuç. E, bunun artırıl, artırılabilirliğini görmüş olduk. Evet, e, tedarik zincirinde bir sıkıntı yoktu. E, hazırlıksız olan firmalar vardı. Hazırlıksız yakalanmıştı. E, ama oysa bugün Türkiye'de e, bütün tüketiciye yetecek kadar zeytinimiz ve zeytinyağı olan bir sezondayız. E, en önemlisi şu, tüketici e, sağlığı söz konusu olan bir nokta olduğunda zeytin ve zeytinyağının yanında olduğunu görmüş olduk. E, çünkü kahvaltı kültürü e, Türk halkı için çok önemliydi. E, biz son dönemde gerçekten de e, birazcık yabancı özentisi kafelerde, kahvelerde, kahve yanındaki poğaçalarla gün atıştırmasını çok sevmiştik. E, bundan çok hızlıca kurtulabildik, onu gördük. E, biz sektör için e, pandemi dönemini e, olumlu geçirdik. Turizmimiz de açılırsa e, çok daha iyi günleri göreceğimize inanıyoruz.
Peki Alper Bey, özellikle fiyatlarla da ilerleyelim. Şimdi Türkiye'de tüketim e, benzer ülke, üretici ülkelere baktığımızda onda bir oranında geride. E, özellikle tüketimi arttırma adına kuşkusuz fiyatların da aşağı gelmesi lazım. E, bu nasıl sağlanabilir? Maliyetler aşağı gelebilir mi? Ya da üreticiler daha çok nasıl desteklenerek fiyatların tüm halk nezdinde erişilebilir olabil, e, olması sağlanabilir zeytinyağı özelinde?
Şimdi e, üretim maliyetlerimizi düşürebilmemiz çok kolay değil. Çünkü bizim ağaç modelimiz buna uygun değil. Sayın Tarım Bakanımız e, Doktor Bekir Pakdemirli e, bununla ilgili iyi çalışmalar yapıyor. Bizim plantasyonlarımızı birazcık değiştirmemiz lazım. E, bazı şehirlerdeki ağaçların verimlerinin çok düşük olması, toplama maliyetlerinin yüksek olması e, hiçbir zaman üreticimizi çok uygun fiyatlı bir yağla e, ve zeytinle karşı karşıya getiremiyor. E, bu e, yıllardan beri geleneksel yöntemle e, yetiştirilmiş ya da gerçekten de bizde verimsiz ağaçların olduğu bir yerdeyiz. Yani bugün e, bir Tunus'u, bir İspanya'yı incelediğinizde verimleri ağaçların e, rekolteleri çok yüksek. E, bizim bazı cinslerimizden e, üreticimiz zarar ediyor. Üreticimizin zarar ettiği bir noktada biz çok uygunlu bir e, ürünleri e, market raflarında size sunamıyoruz. E, dünya piyasasının iki euroların altında olduğu bir dönemde e, bizim raf fiyatlarımız e, discount marketlerde bugün yirmi bir liralarda, e, büyük marketlerde onların kâr marjları yüksek olduğu için de onlar da otuz sekiz kırk liralarda zeytinyağını satıyorlar. E, buradaki e, durum e, biz Türk halkına çok uygun maliyetli bir iş yapabilmemiz için çok entegre çalışmamız lazım. Ama bunun içerisinde sadece çiftçiye ve üreticiye bağımlı değil, market karlarını da göz önünde bulundurabilecek bir sistemle ancak bu işte başarılı olabiliriz. Tüketimin e, artmasındaki e, en önemli konulardan bir tanesi market karları. İkinci konuda tabii ki buradan gene devletten bir şey istemek zorundayız. Biz bu ürünlerde yüzde sekiz K D V ile satış yapılıyor marketlerde. Esasında toptan ticaretinde yüzde birdir bunun K D V'si. E, market satışlarındaki yüzde sekizi de yüzde bire indirebilirsek hem tüketimi bir miktar daha arttırabileceğiz hem de e, tüketiciye doğru bir fiyatta de, değerinde bir ürünü satmış olacağız. Bizim e, amacımız yüksek fiyata ürünün satılması değil, tüketimin artırılması. Az önce hanımefendi de söyledi, yirmi litre dünyada tüketen ülkelerin olduğunu biliyoruz. Biz zeytin üreten ülkeler içerisinde hep söylüyorum, en kötü tüketime sahip olan ülkeyiz. Bunun değişimi sadece üreticinin üzerine giderek değil, devletin de K D V'sini indirerek, marketlerin de bazı karlılıklarını indirerekten e, bunun yolu açılabilir diye düşünüyoruz.
E, zeytin ve zeytinyağında katma değer vergi oranları nedir Sayın ALHAT?
E, şu anda e, bizim toptan ticaretimizde biz yüzde birle K D V'yle ürünü satıyoruz ama tüketici bunu yüzde sekizle alıyor. Bakanlığımıza bunu da bildirdik. E, bununla ilgili e, şu dönemde bir çalışma yaptıklarını biliyoruz. İnşallah en kısa zamanda müjdeyi de bekliyoruz. Biz zeytinin ve zeytinyağının raflarda yüzde bir K D V ile satılırsa fiyatın yüzde yedi geri, gerileceğini görüyoruz. yüzde yedilik bir gerileme bizim tüketimimizi artıracağına inanıyoruz. Bize bakanlıktan gelen cevaplarda işte biz K D V indirdiğimizde raf fiyatlarına bu yansımıyor. Kesinlikle öyle değil. O fırsatçı marketlerin yaptığı işler. Ama bazı marketlerde bunu çok hızlıca indireceğini de biliyoruz.
Evet, yüzde sekiz olan katma değer vergisinin yüzde bire inmesi özellikle yedi puanlık bir indirim kuşkusuz tüketimi artıracaktır diyorsunuz. Sayın ALHAT, şunu da sorayım. Özellikle iki bin yirmi bir ürün stoğu açısından bu yıl hasat dönemi ne zaman olacak ve rekolte beklentiniz nedir?
Ya bu yıl çok güzel gidiyordu baştan. E, şu anda bu sıcaklardan dolayı birçok şehirden alınan haberlere göre e, bir miktar çiçeklerde yanma var. E, şu anda artık çiçeklenme dönemi de bitti. E, zeytin e, çok küçük bir noktada ama e, hava şartları olumsuz gitmezse hem e, sofralık zeytinde hem yağlık sektörde iyi bir seneye giriyoruz. Çok daha iyi olabilirdi ama e, iyi bir sezona giriyoruz. E, ama biz böyle e, iki litre yağ tüketerek e, bu e, stoklarımızı bitirme şansımız yok. Türkiye'nin üretimi e, her sene artıyor. iki yüz binlerden iki yüz elli bin tona, belki üç yüz bin tonlu seneleri göreceğiz ama kişi başı iki litre e, ürün tüketerek e, bizim ihracata bağımlı hale kalıyoruz. Ki biz e, ülkemizde ambalajlı ihracatın her sene arttığını isterken biz dökme ihracatı arttırmaya çalışıyoruz. Dökme ihracat yaparak ülkemizi marka yapamıyoruz. Bu bizim en kanı, kanayan yaramız oluyor. Esasında biz ihracatı düşünen bir ülke değil, ithalatı düşünen bir ülke olabilmemiz gerekirken maalesef e, tüketicimize ürünümüzü ya anlatamıyoruz ya da anlamıyorlar yani. Biz sektör olarak bu noktada e, dört yüz bin üreticisi olan bir sektörde e, bu kadar iyi işler yaparken ülkede tüketim bir türlü artıramıyoruz. E, bunun yanı sıra birçok e, tağşiş konusu yerli yersiz gündeme geliyor. İnsanları bu da birazcık irite ediyor. Acaba aldığı yağın da tağşişli olduğunu düşünüyor ya da gerçekten de ortada tağşiş var. E, ama e, sonuçta sonuç ortada, rakamlar önümüzde yani.
Evet, markalı ürünlerden muhakkak e, kaçınmamaları gerektiğini söylüyorsunuz. Taklit ve tağşişten sakınmak adına.
Yok, ben bir tek
Oya Hanım, size dönmek istiyorum. E, bu noktada Oya Hanım'a da dönmek istiyorum. Organik üretimde özellikle bu yıl rekolte beklentiniz nedir Sayın Zinga?
Ee, bizim de e, oldukça e, keyifli e, bu sene ağaçlarımız. E, çiçeklenmeler gayet iyiydi. E, geçen seneye göre ise belli bir artış beklentimiz var. E, bütün dünya üzerinde de gördüğüm kadarıyla yaptığım araştırmaya göre bu sene yüzde üç, yüzde beş oranında bir rekolte artışı bekleniyor.
Peki organik üretimin desteklenmesi bu kapsamda, çünkü Türkiye'deki topraklar e, zeytin için çok verimli. Aynı zamanda mevsimsel koşullarda zeytin ağaçlarının üretimini Güneydoğu Anadolu'da da yapıyoruz. Akdeniz'de de, Ege'de de, Güney Marmara'da da. Bu kapsamda organik üretimin daha fazla yaygınlaştırılması, üreticinin desteklenmesi adına neler yapılmalı Sayın Zinga?
Ee, organik, e, eğer bir bahçeye organik e, muamele yapıyorsanız, organik olarak işliyorsanız e, çok fazla e, yapabileceğiniz çok bir şey yok. Yani zamanında sürümünü yapıp e, organik olarak gübrelenmesini sağlayıp e, daha sonra da budamalarını zamanında yaptığınız zaman esasında doğa size o cevabı veriyor. E, burada organik, organikte verim daha az oluyor maalesef. Dolayısıyla e, çünkü siz belli kimyasalları işlemediğiniz için e, ağaçlarınız belli tehlikelere, hastalıklara karşı e, daha savunmasız kalıyorlar. Bu sebeple daha çok hem e, mevsimsel geçişlerden hem bu e, üstadın belirttiği gibi erken gelen bu sıcaklar sebebiyle oluşabilecek yanmalardan e, sizin organik üretici olarak yapabileceğiniz çok bir şey yok. E, bu sebeple de e, çok çaba sarf ederek belki daha az ürün alabiliyorsunuz ya da asiditesi biraz daha yüksek bir ürün alabiliyorsunuz. Bu sebeple e, organik üreticinin de işte e, dönüm başına kullanacağı o organik gübrelerde, e, işçiliklerde, e, zeytinyağı e, üretiminde belli destekleri e, alabilmesi çok önemli. Bu destekler tabii çok az. E, bizim de beklentimiz bu desteklerin artması yönünde.
Ee, şunu da sorayım, özellikle evet ağaçtan verimlilik daha düşük oluyor konvansiyonel üretime göre, ancak organikte de gelirler çok daha farklı değil mi e, konvansiyonel ürüne göre? Bu anlamda ne kadarlık bir katma değer sunuyor Sayın Zingal organik üretim?
Evet. Organik ürününüzü konvansiyonel, normal bir e, tarım ürününe göre yüzde yirmi beş, yüzde otuz daha yüksek bir fiyattan e, fiyatlayabiliyorsunuz. Fakat burada da şöyle bir e, tehdit ortaya çıkıyor. E, organik üründe sızma zeytinyağı, yani asiditesi sıfır nokta sekizden düşük zeytinyağı alabilme ihtimaliniz konvansiyonel üretime göre daha düşük. E, dolayısıyla siz belki organik olduğu için bu ürünü daha yüksek fiyatlayabilecekken sızma değil, natürel birinci olduğu için yine bir fiyat düşüşü oluyor. O düşüşün üstüne yüzde yirmi beş, yüzde otuz fiyatladığınızda hani e, yine normal bir zeytinyağı gibi e, fiyatlamış oluyorsunuz. Yine dönecek olursak bunu nereye ben satacağım peki? E, ya iç pazara ya ihracata satacağım. E, iç pazarda zaten zeytinyağının e, algısı pahalı bir ürün olduğu yönünde. Bir de organik olduğu için buna yüzde yirmi beş, yüzde otuz daha fazla ödeme yapacak e, kullanıcıyı bulmamız gerekiyor. E, bunun için de biraz daha yolumuz var. Biraz bilinçlenmeye, bilinçlendirmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Alper Bey, size de dönmek istiyorum. Peki e, konvansiyonel üretimde ağaç başı verimlilik nasıl artırılabilir?
Önce cins tahsisinde bir değişiklik yapmamız gerekli bu konuda. Hem daha kaliteli e, ürünleri göreceğiz karşımızda, daha asidi düşük hem de daha verim almış ağaçları göreceğiz. Ama tabii ki biz burada tüketicinin doğru ürün fiyatlarını biliyor olması lazım. Bunun için bütün e, borsa sitelerinde zeytinyağı fiyatlarını görebilirler. Bugün üreticinin e, on sekiz liraya satmaya çalıştığı bir dönemde raflarda bu konversiyel ürünlerin kırk liralarda satılması doğru değil. Bunu en uygun fiyatlarda satan marketlerinle e, diğer büyük marketlerdeki satanlar arasında çok büyük fiyat farkı var. Onlar da sanki bu markaları butik ürünlermiş gibi e, lanse edip satmaya çalışıyorlar. Hem burada butikçilerin hakkı yeniyor. Çünkü Türkiye'de yüzlerce butik üretim yapan firma ve marka var ve bunların hepsi çok değerli. Bunlar bu ürünlerin izlenebilirliğini çok iyi takip ediyorlar. E, ürünün <clears throat> en başından en sonuna kadar size sunum yapıyorlar ve çok hassasiyetle ürünler şişiriyorlar. Bu ürünleri arkadaşlar kırk liraya satamazlarken e, konversiyon üründeki ürünlerin bazı büyük marketlerde bu, bu fiyatlara satılması bizim tüketimimizi düşürüyor. Burada e, butik üretimle konversiyel markaları karıştırmamak lazım. E, bunları kendi değerindeki ürünlerle, fiyatlarıyla karşılaştırırsak marketlerin ne kadar bu noktada e, tüketiciyi şaşırttığı da e, önümüze gelmiş olacak. Ama bizim en önemlisi yüzlerce firmamız dünyada ödül alıyor, Türkiye'de ödüller alıyor ve çok kaliteli zeytinyağlar üretiyorlar. Bu üretimleri yapan arkadaşlar hakkaniyetlerini alamıyorlar ve hakkıyla da ürünü satamıyorlar. Satmaya gittiklerinde marketlerin kâr marjı karşılarına çıktığında bu işleri yapmaktan ya vazgeçiyorlar ya da gerçekten çok zorlanıyorlar. Ee, internet sitelerinde bu ürünleri satmaya kalktıklarında e, bu tağşiş çetesi şimdi internetteki satış kanallarına çöktüler. Burada takibini bu, bu internet şirketleri kesinlikle yapamıyorlar. Biz Tarım Bakanlığımıza dilekçelerimizi gönderdik ve Ticaret Bakanlığı'na artık gönderdik. Çünkü çok meşhur olan bu internet sitelerinde sahteciler boy gezmeye başladılar. E, litresini on beş liradan on altı liradan yağ satmaya kalkıyorlar ve maalesef de bu, bu, e, bu şirketlere uyarılarımıza rağmen hala bu firmaları işlerinden çıkarmadılar. Bakanlıktan gerekli desteklerimizi istedik. Yakında da e, sektörümüzü bu tağşişçi çetelerin elinden de kurtaracağımıza inanıyoruz.
Ee, Sayın Alhat, özellikle üretime bağlı yılın geri kalanında bir fiyat artışı öngörüyor musunuz?
Yani eğer pandemi sürecinde insanlar gerçekten zeytin ve zeytinyağı tüketmeyi özlediklerini gördük. Tabii buradan vazgeçmeyip gerçekten de bunu devam ettirebilirlerse e, artabilir mi sorusunun cevabı şu an için erken. E, Türkiye'nin stokları şu anda herkese yetebilecek kadar var. Belki ihracat düşebilir. E, çünkü dünya fiyatları biraz düşük seyrediyor. E, bu da yani bence tüketiciyi fiyatla korkutmamak lazım. E, değerinde ürünü doğru fiyata almasını sağlamak lazım. E, bunun için de yapacağımız çok büyük bir çalışma yok esasında. İnsanlar üretici fiyatlarını doğru bildikten sonra bazen ucuz ürünlerin sahte olduğunu düşünüyorlar. E, biz bunu iyi anlatmamız lazım ve Tarım Bakanlığı'nın e, üzerinde numarası olan hiçbir e, firmada sıkıntı olduğunu düşünmüyoruz. Ve zaten tağşiş listelerine baktığınızda artık zeytin zeytinyağı çıkmıyor. Bunlar raflarda yoklar, artık bunlar internette varlar. İnternetteki satışa dikkat etmemiz lazım. Ama maalesef buradaki o markalı satış kanalları e, bu noktalarda onlardan yeterli ve gerekli belgeleri istemiyordiklerini e, kendilerine de e, çok izah etmemize rağmen şu anda Ticaret Bakanlığı'nda e, gerekli işlemlerin yapılmasıyla ilgili suç duyurularımızı bulundurduk ve yakında e, kanallarda, internet satış kanallarında çok iyi ürünleri de e, uygun fiyata alabileceklerine inanıyoruz.
Evet, özellikle vatandaşı da online satış kanallarında markalı ürünler tercih etmeleri konusunda uyarıyorsunuz. Taklit tağşiş kısmının orada da özellikle denetimsiz alanlarda yer aldığını söylüyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Akhisar Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Alper ALHAT ve Olivier Zeytinyağları üretici ve kurucusu Oya Zingal'e diyorum ve böylelikle Türkiye için dünyanın ilk beş üreticisi arasında yer aldığı zeytin ve zeytinyağı sektörünü konuşarak bugünlük iş dünyasını burada noktalarken yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte olacağız. Hoşça